Biliyor muydun ki bir bebeğin ağlaması her zaman acıdan ya da açlıktan değildir. Bazen sadece annenin kalp atışını özlediği içindir. Doğumdan sonra bebek bir sessizliğe düşer. 9 ay boyunca duyduğu o tanıdık ses, annenin kalbi bir anda kaybolur. Ve dünya onun için çok sessiz hale gelir. Bilim insanları diyor ki yeni doğan bebekler annenin kalp ritmini hatırlar. O sesi duymadıklarında stres hormonları artar. Bu yüzden bazı bebekler sadece kucağında susar. Çünkü orası kalbin sesine en yakın yerdir. Doktorlar bu etkiyi biyolojik bağın yankısı olarak adlandırıyor. Anne kalbine yakın tutulduğunda bebeğin nefes ritmi değişiyor. Kalp atışı anne ile senkronize oluyor. İki beden, tek ritim. Sanki doğa ikisini bir melodiyle birbirine bağlamış gibi. İşte bu yüzden yeni doğanlar kucağı seviyor. Bebekler kalbinizin yerini unutmuyor ve her ağlamanın altında bir çağrı yatıyor. Anne, kalbini bir daha duymama izin ver. Bir bebeği susturmanın en güçlü yolu sessizlik değil, kalbin sesidir. Çünkü bazen sevgi sadece kalp atışıyla anlatılır.